Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Roblox oynayacağız. Evet, duydunuz, Roblox oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar evet, bu duyduğunuz gibi bugün Roblox oynayacağız. <laughs> Bu oyunu bilmeyen yoktur arkadaşlar bence. Arkadaşlar yoksa siz bu oyunu biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın şu an bir oyuna giriyorum. Bakın. Bakın bir oyuna giriyorum. Bakın. Bakın yükleniyor. Bakın yükleniyor. Bak ben buradayım. Bak ben buradayım. Siz de oyuna girerken. Ben oyuna giriyorum. Her neyse. La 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 la. Gir. R bir V K R. Arkadaşlar ben bugün ay çok korkuyorum. <laughs> Arkadaşlar yani şimdi ben bu oyunlarda çok kötü oynarım. O yüzden de ben şey, o yüzden korktum. Arkadaşlar burada orada birisi var. <gasps> Bye bye. Uye, öldürdüm baby. Arkadaşlar evet gördünüz, çok değişik sesler çıkartıyorum. <laughs> Birazcık bir tane video gibi oldu ama. <laughs> Yani duydunuz değil mi? Birazcık e, bir video gibi oldu dedim. Vıy, aşağı düştüm. <gasps> Anam birisi geldi bir anda, ödüm patladı. Oo neler oluyor? Öldüm. Arkadaşlar evet duydunuz. Öldüm. Arkadaşlar duydunuz. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada bitti.